Baba dur yapma ne olursun, dur yapma babacığım ne olur.
Ulan zibidi sen bizi ele güne rezil etmeye utanmıyor musun lan? Bütün şehre rezil olduk lan senin yüzünden. Tüh lan sana.
Fakir aşkım dur, o da bizim oğlumuz, ona bu kadar sert vurma. Dur aşkım ne olursun, oğlumuz o bizim.
Sus Miray, o bizi bütün mahalleye rezil etti. Onu şimdi benzeteceğim. Olmaz olsaydı böyle oğlum. Tüh sana tüh.
Tamam aşkım dur, pişman olmuştur eminim ki.
Allah! Allah'tan sihirli güçlerim yok da babam beni dövmüyor.
Vay be, demek öyle baba. Demek keşke böyle oğlum olmasaydı istiyorsun. Tamam baba, ben giderim o zaman evden. Beni kürekle döven baba istemiyorum zaten ben. Ben gidiyorum evde, terk ediyorum.
Boş boş konuşma Aref. Çık git, ne yaparsan yap cezalısın. Gelme bir daha bu eve.
Fakir aşkım dur, nereye gidecek oğlumuz? Dışarıda neler yapacak? Allah Allah, deme öyle ne olursun.
Sus Miray, boş ver, çıksın gitsin. Burnu sürtülsün de değerisini anlasın.
Vay be, tamam baba, gidiyorum ben.
Olamaz Aref çekti gitti kapıyı. Aşkım ne yaptın? Çekti gitti çocuk. Nereye gitti kim bilir.
Sen hiç merak etme. Aç kalınca geri dönecek o zibidi, görürsün.
Umarım geri döner fakir. Ne yapar yoksa o dışarıda? Umarım döner.
Görür onlar, bir daha asla eve geri dönmeyeceğim. Nasıl olsa sihirli güçlerim var. Ben tek başıma yaşayabilirim. Şimdi gideceğim ve kendime kalacak bir yer bulacağım. Evet. Evet, işte bu ev güzel gibi. Buraya gireyim bari. Şuranın kapısını sihirle açayım. Ya da en iyisi içeri ışınlanayım ve burada yaşamaya başlayayım. <laughs> İşte böyle. <laughs>
Hey sen oradaki, evet sen. Kanala abone olup bildirimleri açtın mı sen bakayım he? Açmadıysan kanala abone ol, bildirimleri aç, bir de videoya like at ona göre. Allah Allah ya, o kadar uğraşıyoruz ya.
Vay canına, ev gerçekten çok lüksmüş. Vay canına, şöminesi bile bak. Şuraya bakın. Oo, mis gibi gerçekten burası. Mızmız eden de yok. İstediğime de bulaşırım. Hayatım artık daha güzel.
Fakir aşkım bak saat kaç oldu? Aref hala gelmedi bak. Bak diyorum sana, ara şu çocuğu ya. Ara bak, gelmeyecek. Küstü sana ya. Küstürdün çocuğu işte.
Ya Miray ne olacak ya, kafayı mı yedin? Adamın sihirli güçleri var, başının çaresine bakar o.
Ya fakir ara işte. Korkuyorum diyorum ya. Korkuyorum, ne olur ara.
Ya Miray bıraksana ya, iyi oldu işte. Harçlık veriyorduk, bir ton masraf, yemek yiyordu, uyuyordu, kira da ödemiyordu. Masraf çıktı işte evden ya, iyi oldu. Piş, Arda oğlum sen ne zaman gidiyorsun evden?
Baba ben daha 8 yaşındayım ya. Nereye gideyim ben? Hem benim sihirli gücüm de yok. Gitsem ne yapacağım?
Aa zengin ne diyorsun sen? Arda babanı dinleme oğlum. Ne dediğini bilmiyor o şu anda ya. Üf zengin ne Ne diyorsun ya? Oğlumuz onlar bizim. Denir mi öyle? Ayıp.
Aman Miray gitsin işte ya. Şikayet duymaktan başım şişti ya başım. Yok benim kafamı balona çevirdi. Yok benim paramı çaldı. O bu şu. Yeter ya yeter.
Olsun fakir, o senin oğlun sonuçta. Onun babasısın sen.
Aref gibi oğlum olacağına taş doğursaymışım daha iyiymiş be.
Of fakir of. Bir mesaj at bari ya, bir mesaj at. Nasıl babasın sen?
Of iyi be iyi. Bir mesaj atıyorum şimdi.
Tamam, neredeymiş neredeymiş, hani neredeymiş?
Ya Miray bir dur ya, daha yazmadım ya. Allah Allah, çatlatacaksın adamı ya. Neredesin lan zibidi, gönder.
Hani yazdı mı yazdı mı yazdı mı? Hani nerede?
Ya Miray Allah aşkına bir dur ya, bir dur, yazacak çocuk birazdan ya, daha bir görmedi bile.
He tamam. O zaman cevap verince haber ver, tamam mı?
Tamam tamam veririm.
Oh ne rahat. Tek yaşamak. Vallahi ne kadar güzelmiş böyle ya. Tek yaşamak. Gerçekten çok rahatladım. Keşke uzun süre önce terk etseymişim evi. Gerçekten çok rahat. O da ne? Telefonuma mesaj geldi. Gideyim de bir bakayım ne olmuş. Bakalım kim ne yazmış. Bu da ne? Babam. Neredesin lan? Zibidi yazmış bana. Bak bak sen. Demek bana zibidi dersin ha? Görürsün şimdi sen. Sana ne lan? Moruk. Gönder. <laughs> Bu mesajı görünce çılgına dönecek. Çok sinirlenecek. Ona moruk denmesinden hiç hoşlanmıyor.
Aa, rahatlık be, huzur vallahi var. Uzun içinde huzur var ya Aref gittiğinden beri. Aa, telefonuma mesaj geldi. Bu da ne?
Ay kesin Aref, kesin Aref. Ne o yazmış, ne yazmış fakir? Oku sana, oku hadi, oku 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 oku.
Anne ya benim için bu kadar endişelenmedin hiç. Vallahi kıskanıyorum ha.
Ay oğlum görmüyor musun? Abin evi terk etti ya bu hıyar baban yüzünden. Tüh sana tüh. Ne hıyar koca oldun sen ya.
Ya Miray bir dur ya, Allah Allah bir dur ya, mesaj okuyacağız ya. Evet okuyorum, yazmış ki sana ne lan moruk. Vay zibidi, bana moruk demiş, sana ne lan moruk yazmış. Gösteririm lan ben sana, gösteririm.
Oh iyi demiş. Aferin oğluma, aferin Aref.
Ya Miray oğlumla bir oldum, beni çıldırtmaya mı çalışıyorsunuz siz ya? Allah Allah ya. Ben daha gencim bir kere, tamam mı? Bak saçlarım duruyor, ben moruk değilim.
Fakir sen tam bir öküzsün ya. Senin yüzünden çocuk evden kaçtı ya. Onu hemen eve getirmelisin.
Hayır efendim. O bana moruk yazdı bir kere. Şimdi görür o. Moruk senin babandır. Gönder.
İyi de baba sen onun babasısın yani kendine laf sokmuş oldun.
Aha doğru ya, kendime laf soktum. Ah be yenildim ya. Ulan ya rezil olduk.
Ya fakir gördün mü? Al işte.
Durun durun, görmeden hemen sileyim mesajı.
Moruk senin babandır yazmış.
Kendine laf sokma. Hemen cevap yazayım. Evet, benim babam bir moruk. Gönder. Şuna bak, bir de geri çekiyor. <laughs> Bir tane daha yazayım. Çek çek, mesajını geri çek. Ben onu zaten gördüm. Gönder.
Aa, mesaj attı. Çek çek geri çek. Ben zaten mesajını gördüm. Hayır ya.
<laughs> Baba kendini rezil ettin ya.
Ulan Zibidi, bu sefer seni kürekle değil baltayla döveceğim lan, görürsen.
Ya fakir pes et artık. Özür dile şu çocuktan, geri gelsin eve ya.
Hayır Miray, görür o şimdi. Onu bulacağım ve benzeteceğim onu şimdi. Bana böyle demek nasılmış göstereceğim ona.
Of fakir ya of.
Dur, görür o şimdi. Varsa şeklin hastanenin oraya beklerim. Gönder.
Hey Allah'ım ya, ikiniz de çocuk gibisiniz ya. Çocuk gibisiniz aynı ya. Arda'dan farkınız yok. Hatta Arda sizden daha olgun değil mi oğlum? Aferin oğlum.
Sağ ol anne, en azından bir konuda haklı çıkmış oldum.
Bak sen mesaj attı. Varsa şeklin hastanenin oraya beklerim. <laughs> Görürsün baba, sana büyük bir sürprizim olacak.
Ulan Aref, ulan Aref, göstereceğim lan ben sana. Hele bir gel buraya var ya, patır kütür döveceğim seni, pataklayacağım, görürsün. Benim tepemin tasını attırmak neymiş göstereceğim ona.
Evet, hadi Godzilla, gidelim ve babamı biraz korkutalım. Hadi bakalım.
Lan o da ne? O da ne? Aref Godzilla'ya binmiş, üstüme üstüme geliyor. Ne oluyor burada? Godzilla abi, ne yapıyorsun sen burada ya? Sen gitmemiş miydin şehirden?
Aref kardeşime bulaşan birisi varmış. Onun işini halletmeye geldim.
Hay Allah ya, Aref'e bulaşan biri mi varmış? Kimmiş o ya? Aref, bana niye söylemiyorsun oğlum?
<laughs> Babama bakın nasıl da R'ye taktı. Korkuyor çok fazla.
Sen merak etme fakir, ben onu bulduğumda lime lime edeceğim.
Tamam Godzilla abi, çok pardon. Tamamdır o zaman abi, size iyi dövüşmeler. Hadi görüşürüz, bay bay, yolunuz açık olsun. Ulan Aref, demek kavgaya Godzilla çağırdın ha. Ulan seni var ya, ulan bir ele geçireyim seni. Çok pis döveceğim o çocuğu ya. Erkeklik mi lan kavgaya Godzilla çağırmak? Söyleyin arkadaşlar, erkeklik mi? Yorumlara yazın. Erkeklikse tamam yani, bir şey demiyorum. Ulan gelin lan, şimdi gelin lan. Bir de şimdi görelim şimdi size.
Godzilla kardeşim, ne oluyor burada?
Fakir Aref'i dövüyormuş. Ben de ona yardım etmeye geldim.
Ben de fakiri Aref'ten korumaya geldim.
Olamaz. Babam King Kong'u çağırmış.
Ne oldu lan Zibide? Şimdi ne yapacaksın?
Öyleyse kavga etmemiz gerekecek.
Peki o zaman.
Hay Allah ya, arada ezilmesek bari.
Ah!
Gel buraya.
Aa!
Hop hop hop, ne oluyor burada gençler? Hayırdır hayırdır, ne oluyor burada öyle kızgın kızgın bakıyorsunuz? Kavga mı var gençler, hayırdır? Evet Kerem komiser, buradan sizlere haddirini bildirmek üzereyim.
Tam da bu ahmağın kafasını kırmak üzereydi.
Demek öyle. Yürüyün lan. Hepinizi nezarethaneye atıyorum. Hadi hadi hapise, hadi hepiniz yürüyün.
Hay Allah ya, durduk yere hapse düştük, iyi mi?
Of ya, hayır olamaz, hapse düştük.